Selamlar. Bugün Ejderha Nasıl Eğitirsin moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hazır live action filmi çıkmadan önce bu modu birlikte keşfedelim dedim. Bu bölümde farklı ejderhaları göreceğiz. Onları eğitmeyi ve üzerine binmeyi deneyeceğiz. Ardından ejderhalarla yepyeni yapılar keşfedeceğiz. Sonra da onlara saldırmayı deneyeceğiz işte. Ejderhalarla birlikte kullanarak, patlatarak falan bir şeyler yapacağız. Hazırsanız çayınızı çorbanızı alın. Videoya geçiyoruz. Efendim ne yapacağız? Bir tane ejder buluruz.
Ejder bulacağız ya. Işığın öfkesinde görünmezlik olma yeteneği varmış. Bir wiki'den araştırma yaptım biraz ben.
Gene şey var. Hava balonu var.
Baloncuk.
Vallahi baloncuk.
Vallahi. <laughs>
<laughs> Yeter artık Efe adam, vallahi deme ya.
Ben şimdi neredeyim çılgın?
Hop hop hop. Aha portal.
Adam. Gidek mi lan Nether'a?
Ulan. Hop bir anda nedir mi yaptık?
Aha vallahi gidiyoruz hadi.
Şunları alayım, altınları. Aha şurada şey var.
Flintin varsa koy.
Var.
Zaten Nether'a gitmemiz gerekiyordu. Şey yapmamız lazım. Ateş direnci yapmamız lazım. İstediğimiz tüm ejderhaları almak için.
Evet şey için. Aynen. Hadi.
Oğlum.
Allahu Ekber. Dur önce buraya bir spawn point çekelim. Arda.
Yatağın var mı?
Yünüm bir tane var. <laughs>
Yün baba bende de yok.
Aa ip var. Dur ip var ip.
İp var mı? Bende 6 tane vardı lan.
3 tane yaptım. Odun. Odun keseyim hemen şuradan.
Var var, gel gel. Gel al.
Heh. Hoppala. Şöyle hemen. Odun babadan. Bir tane yatak yapsak yeter zaten, amacımız spawn point çekmek. Sen de çek.
Hı, hadi gidelim.
Normal yatakları ha gece mi? Hadi o zaman gidelim.
Çok, çok özür dilerim. Yani arkadaş çok ısrar etti abi. Ben de şey yapamadım. Citroen. Citroen.
Ne oluyor, gel şuna.
Lan geri gidiyordum. <laughs>
Biz neredeyiz?
Böyle olur ya.
Bedevisin ya Efe. Vallahi abi biz neredeyiz? Yok orada.
Yani hiçbir fikrim yok. Şöyle gidelim biraz.
Bazalt'ta mı doğduk? Galiba Bazalt'ta doğduk.
Sanırsam bazalt değil ya bura düz. Nether'ın kendisi. İleride bir değişik bir biyom var. Bu nasıl biyom lan? Lan böyle biyom mu var?
O şeyden geliyor. Ottan geliyor.
Evet.
Hayır.
Bir şey deneyeceğim.
Eşeksin. Ya biz normal dünyamıza gidelim ya. Neden uğraşacağız? Sonra gidelim.
Hadi devam.
Allah. Efe ben bir yere düştüm.
O servet 2, verimlilik 3. Güzel.
Efe ben bir yere düştüm Efe.
Nereye düştün?
Bilmiyorum, bir tane deliğe düştüm. Ölüyorum.
Ölüyor mu? Niye ölüyorsun lan?
Biliyorum yok.
Ne, dur geliyorum.
Allah cezamızı verdi, bir domuz keseceğiz diye.
Hmm.
Burada bir şey var mıdır?
Ya yok, biz ikimiz de aynıyız ya.
Ben bilerek atladım lan.
Ha, ben düştüm.
Sen atladıktan sonra. Gel buraya. Nerede bu Enderman?
Merhabalar.
Bu ne oğlum? Aa, yün var burada full. Spawner var orada.
Aa, ben hiç gidemem, kusura bakma.
Ne demek giremem?
Hiç sevmiyorum örümcek.
Gel lan buraya.
Ben örümcek sevmiyorum, ben kaçış. Topuk.
Buraya gel.
Run.
Oğlum buraya gel.
<laughs> Dur geliyorum. Öldürme kendini, geliyorum.
Küfürlü sözler Efe. Ben maskeyi değiştirmeyi unutmuşum. Ben ne diyorum, niye bu kadar hasar yiyorum? Bak günün içinde bunların spamları. Yünü kır yünü. Hani makas vardı. Direkt bana geliyor ya.
Kırdım.
Ay ne blokmuş arkadaş. Efe buradan gidiyor, ben daha buradan gitmem.
Nereden geldik biz buraya?
Şu yukarıdan. Buradan gidiyor ama. Gidelim mi?
Hı. Gidelim mi?
Hadi gidelim. Bence gitmeyelim. Bir şey yok.
Benim ışığım nerede?
Bence örümcek var orada, bir şey yok.
Daha fazla örümcek, hiçbir şey yok. Yapıştır çık.
<laughs> Ortalıkta mı?
Lootladım. Üstümde avokado var. Parlayan meyveler.
Efe sana chestplate vereyim mi?
Büyülü mü?
Aha. Al.
Ya <laughs> yerim Anadolu çocuğu.
<laughs> Ya.
Lan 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 lan, ne buldum? Ne buldum?
Ne buldun?
Küfte.
Küfte mi?
Bonbon alma kızanı saldım. Bonbon alma ben evde kaldım.
Geliyorum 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 geliyorum.
Merhabalar.
Etin var mı etin? Dur kılıcı bırakayım lan.
Etim var.
Küfte bey. Merhabalar bey.
30 tane var. İnşallah yeter. Sende var mı?
45 tane var.
Oo, sendeki anca yeter zaten. Tamam.
45 az. Abi.
Abine sokayım. Hep senin yüzünden geldi bunlar başımıza.
Lan bana da vuruyor. Et yediriyoruz, vuruyor. Fena sanmıyorum.
Zırhtan mı acaba?
Oo, çok vuruyor Arda. Arda çok vuruyor Arda.
Vuruyor kanka vuruyor. Ya bir köfte abi almak istedik ya. Köfte bey.
Komple çıkardım zırhımı.
Beyefendi.
Merhabalar. Lan bu kendini zor taşıyor.
Aha. Hadi.
Biraz üstünde dur.
Köftem. Ha benim oldu. Vurdum kırbacı.
Yapıştır yeri. <laughs> Merhaba, merhaba.
Oğlum.
Hemen zırhımı geri giyeyim.
Tipe bak. Lan havada uçtu. Oğlum tatlı lan. Bunu nasıl ateş ediyoruz bunu?
R.
R. Ha, at gibi dolduruyoruz.
Basılı tutacaksın. Hı hı.
Oha.
Şurada da köy varmış.
Oha. Ah. Oo, agamın kaç? 5 15'lik yeri var lan.
Çok iyi. Ben binebiliyor muyum?
Gene bakayım.
Ben binemiyorum.
Hadi köfte gidiyor. Sen burada kal Efe. <laughs> Ha köye gel köye.
Ben yetişirim size.
Gel burada bir uyuyalım. Köfte birilerine girmezse burada.
Sen nereye gittin? Beni bırakma. Ben almadın. Ben almadım.
Ben uçtum gidiyorum buraya. Hava balonu gördüm. Hava balonu patlatacağım. Hadi köftem. Tak. Selamun aleyküm.
Lan köfteye vurdum.
Ben de ejderha istiyorum. Ben de istiyorum.
Köfte geri gitmiyor. Basık galiba.
<laughs> S ile gitmiyor. Geri dönmen lazım. Geri geri uçamıyorlar.
Hepsi için mi?
Aynen. Hepsi geri geri uçamıyor.
Allah!
<laughs> Geliyorum.
Yardım et. Ya CTRL ile eğilmiyor muydu bu ya? Eğilmiyor muydu bu yere ya? <laughs>
Alt. Alt tuşu.
Alt mı? Of of.
Merhabalar. Aa, burada bir şey var. Aa, köy.
Köfte. Seninle sorunlarımız olacak. Ben onu anladım. Bu nasıl döndü ulan? Nak nak. He? Oğlum nasıl konuşalım? He?
Buraya bir şey. <laughs> Merhabalar. Farkında ben yine ölmeye razı değilim. Ben şöyle ufaktan ufaktan. Dikkat et, aşağıdayım ha. Ben de vurma. <laughs>
Oğlum patlayayım lan sizi.
Siz kimsiniz oğlum? Görünmezlik iksiri falan nasıl yapılıyor biliyor musun? Ben iksirler konusunda biraz cahilim de.
Ben de cahilim yıkamadım. Vallahi şu an F-16 uçağı gibiyim. F-16 roket helikopter olabilir.
<laughs> Aa, ben kendi ejderhamı buldum. Papağan.
Papağan?
Papağan pardon.
Papağandır o papağan. Ya köfte. Tom mu lazım?
Oo Arda, aşağıda çok farklı bir biyom var. Gel. Mavi mavi mantarlar mı? Ağaç mı? Bu ne lan böyle?
Ne diyorsun lan?
Aşağı doğru gel. Ama şeyle gelme. Küfteyle gelme.
Ya köfteyle gelmeyeyim ya.
Dar burası. Küfte sonra sana sulu köfte olur. <laughs>
Dostum sen F-16 şoförünü süremezsin de izle. Mağaraya köfteyi soktum.
Lan nereye gidiyorum? Papağan.
Bura ne lan kardeş? Buraya mı açtım? Yama Plant'den geliyormuş.
Ne şuraya ya?
Lan ejderhayla madene geldim.
Ben gidiyorum. Ben kendime ejderha arayıp geleyim.
Nereye gidiyorsun? Lan! Lan!
Ne oldu lan?
Exolot buldum.
Korktum. Kovan var mı? Bende var sulu kova.
Var var, 4 tane var.
Oha, niye sende dört tane sulu kova var?
Ha. Köfte. Oğlum otur şimdi sen şurada.
Hayvanlarla konuşma gibi bir yetim varmış. Onu öğrendim.
Oğlum her yerde Creeper iskelet var ya.
Creeper mı var?
Creeper var, Creeper. Allah'ım.
Niye ejderha yok burada ya? Ben de ejderha istiyorum.
Ha, iki tane pembe buldum.
Bana da alsana bir tane.
Ben çıkacağım. Aa gece olmuş, tamam.
Şöyle kömür.
Oo. Neredesin?
Şöyle kendime ışık yapacağım ya. Hop hop. Heh. Ne haber lan? Habakın.
Ha, bakın. Bulalım ya kanka. Öyle olmuyor sen. Katırlarla gelin. Bunlar ne yediğinizi bilmiyoruz. Ben dümdüz gidiyorum. Allahu Ekber. Aa kurtardı lan beni. Aa. Agam. Sen neredesin ya?
Taş ejderha vardı bir tane.
Ha. Allah Efe ben bir şey buldum. Dört kanatlı burada.
Oha.
Aa tavuk yerine.
Merhabalar. Merhabalar.
Oğlum hiçbir tavuğumuz yok ya.
Lan direkt saldırıyor bu. Bu direkt saldırıyor.
Hiçbir tavuğumuz yok. Burada gerekli bir şey var.
Burada bir sürü tavuk vardı, ben ölüyorum.
Neredesin? Bilme.
Orman içi. <laughs> Kaç.
Geliyorum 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 geliyorum.
Oha.
Gel. Satıyorsunuz. Bu ne lan? Double head yok. Buraya gidelim. Snapper, smothering, smothering, zipper. Bunu alalım. Kandırmadın lan değil mi lan beni? Magma bread. Allah Allah. Magma nefe. O neymiş lan?
One eternity later.
Selamünaleyküm. Ha, gel kardeşim gel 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 gel. O ne lan? O ne? O ne oğlum?
Otur. O ne oğlum? Köfte oğlum. Köfte yürü köfte. Oğlum neyi var orada? Onlar ne lan? Köfte. Dur oğlum. Köfte otur. Otur köfte. Oğlum sizi hoplatırım lan. O. Vallahi bir şey yapmadım Allah'ım. Şerefsizlere bak. Odun var mı? Var. Oha. Yala. Bakayım lan. Lan. Oğlum dişsiz ne yapıyor orada? Ne oluyor lan? Oğlum dişsizi mi kaçırdınız? Ne yırttıklarım. Yemek yiyeyim geleyim. Dişsiz vallahi sendenim koçum. Bu şerefsizler nasıl kaçırdılar oğlum sizi ya? Dişsiz inşallah saldırmaz. Dişsiz. Sakin ol koçum. Allah benden. Allah sizden. Allah'a. Saldırmıyor galiba. Saldırıyormuş. O kim? Burada garip bir ejderha var. Merhaba dişsiz.